Evet sevgili çocuklar, İmam Hatip Ortaokullarımızın beşinci sınıfında okutulmakta olan Arapça ders kitabımızın üçüncü ünitesindeki metinlerimizi okumaya devam ediyoruz. Üçüncü ünitemizin birinci metni ders kitabımızın yüz yirmi birinci sayfasındaki evet, Eddersul Evvelu birinci metin olan konudan devam ediyoruz. Ettehiyyetu birinci konumuz nedir? Selam, selamlaşma ile ilgili bir konu. Evet, okuyalım. Esselamu aleykum ve aleykumusselam. Merhaben. Merhaba. Ehlen, hoş bulduk. O da yine merhaba. Ehlen ve sehlen, hoş geldiniz. Ehlen bik. Ehlen bik, hoş bulduk. Keyfe halüke, nasılsın? Bi hayır, iyiyim. Elhamdülillah, Allah'a şükür. Evet, burayı ödevimiz T beş A beş Türkçesiyle birlikte beş defa yazalım çocuklar. Evet, arka sayfayı açtık. yüz yirmi ikinci sayfamız. Buradaki metinleri de T bir A üç yapıyoruz. Evet, diyalog kimler arasında geçiyor? Hümeyra ile Salih arasında. Hümeyra kız, Salih erkek bir çocuk. Esselamu aleykum ve aleykumusselam. Sabahul hayır. Günaydın. Sabahun nur. Salih ne diyor Hümeyra'ya? Günaydın diyor. Sabahun nur. Ehlen ve sehlen. Hoş geldin. Ehlen bike. Ehlen bik. Hoş bulduk. Karşımızdaki kişi erkek olduğu için ehlen bike dedik. Eğer kız olsaydı ehlen biki diyecektik. Evet. Salih ne diyor cevaben? Keyfe haluki. Nasılsın? Dikkat ederseniz erkek olsaydı keyfe halu ke diyecekti ama karşısındaki kız olunca nasılsın derken keyfe halu ki diyoruz. Hümeyra ne cevap veriyor? Bir hayır, iyiyim, elhamdülillah, Allah'a şükür. Ve, ve keyfe haluke ente, sen nasılsın? Dikkat ederseniz Salih Hümeyra'ya keyfe haluki demişti ama Hümeyra Salih'e ne diyor? Keyfe halu ke diyor. Değil mi? Sen nasılsın derken erkek olduğu için Salih. Ente sen. Sen nasılsın? Şükran, teşekkür ederim. Ve ene bi hayır, ben de iyiyim. Evet, bu metni de ne yapıyoruz? Türkçesini bir defa, Arapçasını üç defa ne yapıyoruz? Yazıyoruz. Evet, alıştırmaları istenilen şekilde yapıyoruz. Eşleştirme ve boşluk doldurmalar. Evet, burada bir alıştırmamız var. Bu alıştırmayı açıklayalım.
Evet, ne yapacağız? Soru bildiren cümlelere tik atacağız. Yani soru ifade eden. Evet. Evet. E, tik atmış. Ma haza. Bu nedir? Evet, bu bir soru ifadesi olduğu için bu ne diyoruz? Buna bir tik atılmış. Evet. Diğer soru iş ifade eden cümleler hangileri? Bu yazı tahtası mıdır? O cümle. Ehâzihi sebburetun. Bu yazı tahtası mıdır? Değil mi? Burada soru olduğunu nereden anlıyoruz? Başına soru edatı olan e, hemze geliyor. Evet, hemze geldiği zaman ne yapıyor? Cümleyi soru yapıyor. Hazihi sebburetun, bu tahtadır. Başına e gelince bu tahta mıdır oluyor. Evet. Diğer bir ifade soru ifadesi. Keyfe haluke, sen nasılsın? Evet. Keyfe haluke, değil mi? Soru ifadesi nasılsın? Diye bunlara hep tik atıyoruz. Bu senin sınıfın mı? Evet, bu ifadede hel. Hel hâze saffuke. Bu senin sınıfın mı? Hel ifadesi de tıpkı hemze gibi ne yapıyor? Cümleyi soru yapıyor. Evet. Yine aynı şekilde hel hâzihi tilmizetun. Bu öğrenci mi? Hel ifadesi ne yaptı? Cümleyi soru yaptı. Hel hâzihi tilmizetun. Bu kız öğrenci midir? Şeklinde. Evet sorumuz. Evet çocuklar. Bu sayfayı da o şekilde yapıyoruz. Evet. Çalışıyoruz oraya da. Arka sayfayı açtık. Evet çocuklar. yüz yirmi altıncı sayfamızda emir ifade eden cümleler var. Evet, bu cümleleri öğrendikten sonra Türkçesiyle birlikte Arapçasını beş defa yazıyoruz. Önce tabii ki okuma yapmak çok önemli. Okuyoruz, ezberliyoruz ve Türkçeleriyle birlikte Arapçalarını beş defa yapıyoruz. Resimlerden de yararlanarak tercüme edebiliriz. Ben harekelendirdim. Sizler de defterinizi harekelendirin. İclis mekaneke, yerine otur. Erkek olduğu için mekaneke dedi. Kız olsaydı mekaneki diyecektik. Kum min mekanike, yerinden kalk. İftah, aç. Ennafizete, pencereyi aç. Eğlik elbabe, kapıyı kapat. İstemi' dinle. İlel müderrisi, öğretmeni dinle. Unzur, bak. İle sebbureti, tahtaya bak. Tabi bu okuduğumuz cümleleri karşısındaki cümlelerle birlikte e, değerlendirmemiz lazım. Mesela alttaki cümle unzur erkeklere bak derken unzur, kızlara bak derken unzuri, değil mi? İkisi de aynı anlama geliyor cümlelerin ama erkeklere farklı, kızlara farklı. Unzuri ile sebureti, tahtaya bak. Evet. İstemi'i erkek olunca istemi' diyor idik. Fakat kız olunca kızlara tahtaya e, e, bak derken, özür dilerim. İstemi' dinle. İstemi'i karşımızdaki kişi kız ise istemi'i, erkek ise istemi' şeklinde ne yapıyoruz? İfade ediyoruz. İstemi'i ilel müderriseti, öğretmeni dinle. Eğliqi el babe, kapıyı kapat. Erkek olsaydı eğliq el babe. Evet. İftahi en nafizete, pencereyi aç. Evet. Kumi, kalk. Min mekanike, min mekaneki, min mekaniki. Evet. Evet, burada bunu nunu esre yapıyoruz harekesi. Min mekaniki, yerinden kalk. Erkeklere ne diyorduk? Kum mekanike, kızsa kum mekaniki diyoruz. Kumi min mekaniki diyoruz. İclisi otur. Mekaneki, evet, yerine otur. Erkeklere de iclis demiştik. Kız olunca iclisi diyoruz. Evet. Birinci ünitemizin birinci metnini ne yaptık arkadaşlar? Okumuş olduk böylece. Şimdi birinci ünite, e, ikinci, evet, üçüncü ünitemizin ne yapıyoruz? E, metniyle ilgili okumalar var, alıştırmalar var. Onları yapıyoruz. Okuma ve eşleştirme, resimlerle eşleştiriyoruz. Bunların okumalarını yaptık arkadaşlar. Buradan harekelerine tekrar bakıp resimlerle ne yapacağız? Eşleştireceğiz. Ben okumalarını yaptığım için tekrar okumuyorum. Sizler okuyup eşleştireceksiniz. Evet. Şimdi e, üçüncü ünitemizin ikinci metnine geçiyoruz. Üçüncü ünitemizin ikinci metni tanışmayla ilgili. Et-dersus sani, ikinci ders. Et-tearufu, tanışma. Evet, dilerseniz e, bu metne geçmeden evvel bu ünitemizde e, öğrenmemiz gereken bir takım gramer kurallarına geçelim, hatırlatalım. Ondan sonra okumamıza devam edelim. Evet. Burada bazı ifadeler var. Hatırlayalım. Heze bu. Hezihi bu. Yalnız heze erkekler için, hezihi bayanlar için bu demek. Evet. Heze müderrisun, bu öğretmendir ama bir erkek öğretmen. Kız öğretmen olunca bayan öğretmen. Hezihi müderrisetun, bu öğretmendir. Dikkat edersek hezihi gelince müderris kelimesinin sonu T geldi.
Soru edatlarımız var. İki şekilde soru yapıyoruz. Bir tanesi hemze elif, bir tanesi hel. Bu kelime, bu harfler bir kelimenin başına gelince o cümleyi ne yapıyorlar? Soru yapıyorlar. Örnek verelim. Ehaze muallimun, bu öğretmen mi? Hel haze muallimun, bu öğretmen mi? İkisi de cümleyi ne yaptı? Soru yaptılar. Eğer onlar olmazsa olumlu bir cümle oluyor. Haze muallimun, bu öğretmendir. Ama başına e gelince ehaze muallimun, bu öğretmen midir? Evet. Altta yine soru kalıplarımız var. Keyfe haluke, nasılsın? Keyfe nasıl demek? Evet. Ma ismuke, ismin nedir? Men hazihi, bu kimdir? Evet, bu kelimeler men, ma, keyfe ifadelerini ne yaptık gördük. Zamirlerimiz var. Bitişik ve ayrık zamirler. Okuyalım sıradan. Ene, ben, ente, sen, enti, kızlar için sen, ente, erkekler için sen, huve, erkekler için o, hiye, kızlar için o, nahnu, biz demek. Evet, bunlar ayrık zamirlerdi. Yani kelimeye bitişmeyen zamirler. Bitişik hallerine gelelim. Mesela benim kitabım derken kitabi, senin kitabın, evet sen dediğimiz kişi erkek ise kitabuke, evet senin, senin kitabın derken kızsa karşımızdaki kişi kitabuki, senin kitabın. Evet, onun kitabı, o kişi erkekse kitabuhu, kız ise kitap sahibi kitabuhe. Evet, bizim kitabımız derken de kitabuna şeklinde ne yapıyoruz? İfade ediyoruz. Evet, ödevimiz bu sayfayı ne yapmak arkadaşlar? Defterimize yazmak ve çalışmak. Evet, diğer bir gramer kalıbımızı hatırlatalım. Bu ifadeleri. Cer harfleri. Cer harfleri ne işe yarıyor arkadaşlar? Cer harfleri önlerine geldikleri kelimenin sonunu ne yapıyorlar? Esre yapıyorlar. Nelerdir? Ben burada birkaç tanesini örnek vereceğim sadece. Bu ünitemizde geçen bi, ila, ala, min harfleri bunlar. Evet, anlamlarını da yazdım karşılarına. Örnek verelim. Ene bi hayrin, ben iyiyim. Dikkat ederseniz bi harfi ceri gelmiş ve sonunu ne yapmış? Esre yapmış. Teşerreftu, şeref duydum, memnun oldum. Bi ma'rifetike, bi ma'rifetike. Buradaki bi harfi için anlamında. Bi ma'rifetike, seninle tanıştığım için. Bi gelince kelimenin sonunu ne yapmış? Esre yapmış. Ondan sonraki de zaten zamir. Zamirin sonuna de, dokunamıyoruz. İla harfi cerine gelelim. İlellikai, görüşmek üzere. Dikkat ederseniz İla kelimenin başına gelerek sonunu esre yapmış. Evet. Bir emir cümlesi. İstemi' dinle. İlel müderrisi öğretmeni dinle. Sonunu ne yapmış? Esre yapmış. İla harfi ceri. Evet. Uktub yaz. Alessebureti tahtaya, yani tahtanın üzerine yaz. Ala üzerine, sebureti tahtanın üzerine, sonunu esre yapmış. Uhruc çık. Mine saffi sınıftan. Evet, min ifadesi kelimenin sonunu ne yapmış? Esre yapmış çocuklar. Buraya da o cümlelerin Türkçelerini yazdık. Bunları da ne yapıyoruz? Bu sayfayı da defterimize yazarak çalışıyoruz çocuklar. Şimdi üçüncü ünitemizin arkadaşlar ikinci metninden kaldığımız yerden devam edelim. Et-dersus sani, ikinci ders. Et-tearufu tanışma. Esselamu aleykum, selamun aleykum ve aleykumusselam ve aleykumselam. Merhaben, merhaba, ehlen, hoş bulduk. Ma ismuke, senin ismin nedir? Evet, karşısındaki erkek olduğu için ismuke dedi. Kız olsaydı ismuki diyecektik. Evet, ne cevap verdi? İsmi Ali. Evet, benim ismim Ali. Teşerreftu, şeref duydum, memnun oldum. Bi marifetike, seninle tanıştığım için. Evet, dikkat edin, sonunu ne yaptı? Bi gelerek esre yaptı. Evet. Fursatun saidetun. Çocuklar fursat, fırsat demek. Saidetun mutlu demek. Ama biz bunu mutlu bir fırsat şeklinde değil de ben de memnun oldum şeklinde ne yapıyoruz? Tercüme ediyoruz. Evet. Keyfe haluke? Nasılsın? Bi hayrin. İyiyim. Elhamdülillah. Evet. yüz otuz birinci sayfayı da geçiyoruz ama burayı ne yapıyoruz? Türkçe hepsini beş defa Arapçasıyla birlikte yazıyoruz okuyup çalıştıktan sonra çocuklar. Arka sayfaya geçtik. Burada da bir diyalog var. Bir kız, bir erkek ne yapıyorlar? Konuşuyorlar çocuklar. Rukiye ve Tahir. Birisi kız, bir diğeri erkek olduğu için ifadelerde bazı değişiklikler var. Onlara dikkat edelim. Esselamu aleykum. Selamun aleykum. Rukiye değil mi? Rukayye. Rukiye ne yapıyor? Selamun aleyküm diyor. Tahir ne diyor? Ve aleykumusselam. Rukiye. Sabahul hayır. Günaydın. Sabahun nur şeklinde cevap veriyor Tahir. Rukayye er karşısındaki erkek olduğu için ona nasıl soru soruyor? Keyfe halu ke diyor. Nasılsın? Kız olsaydı keyfe halu ki diyecekti ama erkek olduğu için keyfe halu ke dedi. Nasılsın? Tahir ne diyor? Bi hayrin, iyiyim elhamdülillah. Ve keyfe haluke enti, sen na-, nasılsın? Evet, burada haluke olur mu? Ömer Rukiye'ye soruyor. Hayır, olmaz. Keyfe halu Ki şeklinde ne yapmamız lazım? Düzeltmemiz lazım. Keyfe haluki dememiz lazım. Enti sen, kızlar için sen. Sen nasılsın diyor. Şükran, teşekkür ederim. Ve ene bi hayır. Ben de iyiyim. Tahir ne soruyor ona? İsmini soracak. Ma ismuki. Senin ismi nedir? İsmin nedir? Dikkat edin. İsmu ki dedi kız olduğu için. Rukiye ne diyor? İsmi Rukayye. Benim ismim Rukayye. Ve ente ma ismuke. Bak erkek olduğu için karşısındaki senin ismin derken sonunu üstünlü dedi. Senin ismin nedir? Tahir ne diyor? İsmi Tahir. Benim ismim Tahir. Teşerreftu, memnun oldum, şeref duydum. Bi marifeti ki, seninle tanıştığım için, değil mi? Rukiye olduğu için esre yaptı. Fursatun saidetun, seninle tanışmak iyi bir fırsattı. Yani fursatun saidetun, ben de memnun oldum şeklinde cevap veriyor yüz otuz ikinci sayfada. Evet. Evet, karşı sayfadaki alıştırmalara uygun boşlukları sizler dolduruyorsunuz yüz otuz üçüncü sayfada. Evet, arka sayfayı geçiyoruz. Buraları eşleştirmelerini sizler yapıyorsunuz. Okunuşlarını yaptık. Evet. Evet. Burada da yine soru cümlelerinin karşısına tik atıyoruz. Değil mi? Evet, burada soru ve cevapları eşleştiriyoruz. Burası kaçıncı sayfada? yüz otuz beşinci sayfada. Evet, e, ikinci metnimizin yüz otuz altıncı sayfasındaki evet cümleleri okuyalım. Burada da emir cümleleri var yine. Bunlar e, okumasını öncelikle düzgün bir şekilde yapıyoruz, çalışıyoruz, ezberliyoruz. Daha sonra Türkçesiyle birlikte Arapçasını beş defa ne yapacağız? E, yazacağız, çalışacağız. Evet. Burada emir cümleleri var. İmsah, sil. Dikkat ederseniz arkadaşlar önceki metinde de emir cümlelerinin sonu cezimli geliyordu. Emir ediyorsak, emir yapıyorsak imsah, sil. Hepsi cezimli dikkat edersek. İmsah, sil, esseburete, tahtayı. Fakat karşımızdaki kişi kız ise kıza emir yapıyorsak imsahi, sil, esseburete, tahtayı sil diyoruz. Evet. Uktub, yaz, alessebureti, tahtaya yaz. Yaz dediğimiz kişi kızsa ne diyoruz? Uktubi, kızlara uktubi, erkeklere ne diyoruz? Uktub. Evet, uktubi ne demek? O da, o da yaz demek. Uktubi alessebureti, tahtaya yaz. Udhul es-saffe, sınıfa gir erkekse. Udhuli es-saffe. Evet, burada da düzeltiyoruz. Es-saffe, sınıfa gir diyoruz değil mi? Udhuli gir, es-saffe, kız olunca udhuli dedik. Es-saffe sınıfa. Evet.
Erkeklere söylerken uhruc çık, mine saffi sınıftan çık. Dikkat ederseniz başına mim, min ifadesi gelince sonunu ne yaptı arkadaşlar? Esre yaptı. Evet, erkek olunca uhruc çık, mine saffi sınıftan. Kız olunca uhruci çık, mine saffi sınıftan. Evet. Uskut sus, min fadlike lütfen. Kız olunca uskuti sus, min fadliki lütfen. Bakın lütfen derken bile kızlarda min fadliki, erkeklerde min fadlike şeklinde. Evet. Tekellem konuş, min fadlike lütfen konuş. Tekellemi konuş, min fadliki lütfen. Evet. Kızlara da min fadliki diyoruz. Evet, yüz otuz altıncı sayfamızdaki e, bu emir cümlelerinde T beş A beş yazarak e, yaparak ne yapıyoruz? Çalışıyoruz. Evet, şimdi üçüncü metnimize geçeceğiz. Evet, e, ikinci metnimizin alıştırmalarını da üstünde tarif edilen şekillerde sınıflarımızda ne yapıyoruz? Çözüyoruz. Şimdi yüz kırkıncı sayfamızda, evet yüz kırkıncı sayfamızda üçüncü ünitemizin üçüncü metnini okuyoruz. Et-dersus salisu, üçüncü ders, el veda'u. Evet, veda. Evet, ne yapıyoruz arkadaşlar? Burada T bir A iki yapacağız. Benzer cümleler geçtiği için daha az yazıyoruz. Esselamu aleykum ve aleykumusselam. Ma ismuke, karşısındaki erkek olduğu için ne yaptık? Ma ismuke dedik. Nasılsın? Şey, pardon. İsmin nedir? İsmi Hasan. Benim ismim Hasan. Teşerreftu bi marifetike. Evet, erkek olduğu için ke dedik. Seninle tanıştığıma memnun oldum. Fursatun saidetun. Ben de memnun oldum. Keyfe haluke. Nasılsın? Erkek olduğu için ke dedik. Kız olsaydı ki diyecektik. Keyfe haluke, nasılsın? Bi hayrin. İyiyim. Elhamdülillah. Allah'a şükür. İlel liqai. Görüşmek üzere. Me'as selameti. Hoşça kal. Evet, burayı da ne yapıyoruz arkadaşlar? T bir A iki yapıyoruz. Karşıda isimli şekilde Hüsniye ile Ömer konuşuyorlar. Birisi kız, birisi erkek. Okuyalım. Esselamu aleykum. Selamun aleykum. Ve aleykumüsselam. Keyfe haluke. Nasılsın? Şimdi kız erkeğe sorarken keyfe haluke dedi. Değil mi? Sonu üstünlü oldu.
Ömer ne dedi? Bi hayrin, iyiyim. Elhamdülillah. Allah'a şükür. Elhamdülillah. Ve ve keyfe haluki enti. Şimdi Ömer kıza sorduğu için haluki dedi. Enti sen. Kızlar için sen derken enti diyoruz. Hüsniye ne cevap veriyor? Şükren. Teşekkür ederim. Ve ene bi hayır. Ben de iyiyim. Ma ismuke. Senin ismin nedir? Evet, Ömer'e sorduğu için ismuke dedi. İsmi Ömer. Benim ismim Ömer. Ve enti, ya sen, ma ismuki, ya senin ismin ne? Evet, ismuki dedi. Dikkat edin, kıza soruyor. Senin ismin ne derken. İsmi Hüsniye. Benim ismim Hüsniye. Teşerreftu, memnun oldum, şeref duydum. Bimarifetike, seninle tanıştığım için. Fursatun saidetun, ben de memnun oldum. Seninle tanışmak iyi bir fırsattı. İlellikai, evet Hüsniye görüşmek üzere diyor. İlellikai, görüşmek üzere. Ömer ne diyor? Me'as selameti, hoşça kal. Evet. yüz kırk birinci sayfamızdaki bu metni de T bir A üç şeklinde iyice anlamak için yazıyoruz arkadaşlar. Ama öncelikle çok güzel bir şekilde okuma çalışması yaptıktan sonra arka sayfalarda alıştırmalar, öğretmenlerimizin istediği şekilde eşleştirme ve boşluk doldurmaları yapıyoruz. Evet arkadaşlar, alıştırmalarda istenilen şekilde ne yapıyoruz? Eşleştirmeleri burada da hepsini yapıyoruz. Arkadaşlar yüz kırk sekizinci sayfamızda alıştırmalar var. Buraları T bir A bir yapıyoruz. Okuma ve numaralandırma yapıyoruz. Daha sonra da Türkçe'ye ne yapıyoruz? Bir defa çeviriyoruz. Şimdi bu cümleleri biz ne yaptık arkadaşlar? Gördük. yüz kırk sekizinci sayfada. Evet. Bunları ne yapıyoruz? Okuyoruz ve ilgili yerlere örnekteki şekilde ne yapıyoruz? Yerleştiriyoruz. Buradaki bu resme emredilen cümle nedir? İmsah es-seburete, tahtayı sil. İstemi'i ilel müderriseti, öğretmeni dinle. Kız olduğu için dikkat edelim. Öğretmeni dinle dediğimiz kişi kız olduğu için onu resimlerde bulalım. Oraya iki yazalım, numaralandıralım. Ben okumalarını ve tercümelerini yapayım. Sizler de ne yapın? Numaralandırın üzerinde ve çalışın. Okumaları önemli. Güzel okumak, doğru okumak önemli. Ama numaralandırırken dikkat edelim. Erkek mi kız mı? Onlara çok dikkat edelim.
Udhuli gir. Yani sen kız gir. Es-saffe sınıfa. Yani gir dediği kişi kız anlaşılıyor. Tekellemi konuş. Min fadliki lütfen. Kum sen kalk. Kalk. Min mekanike yerinden. Tekellem konuş. Min fadlike lütfen erkeğe söylüyor. Cümleden anlaşılıyor. İclis mekaneke yerine otur. Bu arada harekeliyorsunuz tabi bunları arkadaşlar. Uktub yaz. Alessebureti tahtayı. Unzuri bak. Kıza söylüyor değil mi? İlessebureti tahtaya. Aglik elbabe kapıyı kapat. İftahi aç. En nafizete pencereyi. Uskuti sus. Min fadlike. Evet, min fadlike diyebilir miyiz? Hayır diyemeyiz. Niçin? Uskuti sus. Min fadliki dememiz lazım. Çünkü karşımızdaki kişi kimdir? Kız olduğu için değil mi? Evet, bu kullanım min fadliki şeklinde ne yaptık? Düzelttik. Uhruc çık. Mines saffi sınıftan. Uktubi yaz. Alessebureti tahtaya yaz. Çocuklar bu sayfayı ne yapıyoruz? T bir A bir yapıp okum, okuyup numaralandırıyoruz. Türkçe'ye çeviriyoruz, çalışıyoruz. Evet. Ünitemizin sonunda arkadaşlar neresi var? Ee, bilinmeyen kelimeler, bu ünitede öğrendiğimiz kelimeler var. Bunları ne yapıyoruz arkadaşlar? Ee, çalışıyoruz, harekelendiriyoruz. Türkçesiyle birlikte Arapçasını bir defa yazıp okuyoruz, çalışıyoruz. Evet, bunların harekelendirmesini de kim yapıyor? Sizler yaparak çalışıyorsunuz. Ünitelerde ne yaptık? Okumasını yaptık. Öğrendik. Beni dikkatle dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Evet, buradaki alıştırmaları da ne yapıyoruz arkadaşlar? Yapıyoruz. Ünitemizi böylece tamamlamış olduk. İkinci ünitemizi. Beni dikkatli bir şekilde dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Evet, gramer konularını çalışmayı ihmal etmeyelim. Gramer konularını en başta çalışırsak, öğrenirsek metinleri anlamakta zorluk çekmeyiz diye düşünüyorum. Evet, buraları da tekrar göstermiş olalım arkadaşlar. Hepinize teşekkür ediyorum.